Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Hasan Fehmi Yavuz. Bugün Atölye Fehmi'de Roxwood'un matkap standını ve standla beraber gelen mengenenin incelemesini yapacağız. Buyurun başlayalım. Ürün kutunun içinden demonte halde çıkıyor. Ürünle beraber bir kurulum kitapçığı var. Şimdi ürünümüzü kuralım. Standart Avrupa matkap standardı. Matkabın bu bilezik kısmı 43 mm çapında. Bu gelen bütün matkap standları da Avrupa'da. Bu herhangi bir matkabınızın bu dış kısmından, şarjlı matkapların birçoğu buna dahil değil yalnız, kavrayabilecek şekilde geliyor. Bu cihazı rahat kullanabilmek için matkabınızın üzerinde tetiğin açık kalmasını sağlayan bir deliğin olması, bir düğmenin olmasında büyük fayda var. Şurada hoş bir detay var. Kabloyu burada sabitleyecek. Bir deneme yapalım. Hızlıca malzeme tutturmaya yarayan bir tane de mengenemiz var. Bu mengeneyi de üzerine sabitleyeceğiz. Mengenemizi matkap tablamıza iyicene sabitledik. Bütün matkap standını marangoz tezgahımıza sabitledik. Matkabımız standımızın üzerinde sabit. Bir deneme yapacağız şimdi. Bunun üzerinde şu an 28 milimlik bir Forstner matkap ucu var. Bu parçanın üzerine basit bir zıvana açmak için delik açacağız iki tane. Matkapla çalışırken mutlaka işitme koruyucusu ve yüz koruyucusunu takıyoruz arkadaşlar. Rox matkap standı kullanarak ve Rox matkap mengenesi kullanarak basit bir zıvana yaptık burada. Özellikle sütunlu matkabınız yoksa, elinizde sabit bir tane matkabınız varsa bunu sütunlu matkaba çevirmek için kullanışlı bir aparat. Denemek isterseniz sizleri her zaman Atölye Fehmi'ye bekleriz. Hoşça kalın.